Herkese merhaba. Her ne tür konuşma probleminiz olursa olsun bu videomda diksiyonunuzu geliştirecek günlük egzersizler önermek istiyorum. Az sonra anlatacaklarımı günlük rutin haline getirirseniz yaklaşık iki haftada değişiklikleri fark etmeye başlayacaksınız. Birkaç ay sonra ise çevrenizdekilerde de farkındalık oluşmaya başlayacak. Bu egzersizleri bir gün yapıp iki gün ihmal etmek, üç gün yapıp bir hafta ara vermekle bir gelişim yaşayamazsınız. Onu da altını çizerek söyleyeyim. Önerilerim: uyandığınızda elinizi yüzünüzü yıkamak, dişlerinizi fırçalamak, kahvaltı yapmak veya kahve içmek gibi doğal rutin haline gelmesi gerekiyor. Egzersizleri düzenli olarak yapacağınız sözünü aldıktan sonra önerilerime başlayabilirim. Önce konuşma organlarını tanıyarak başlayalım. Nedir bizim konuşma organlarımız? Diyafram kasımız, ciğerlerimiz, gırtlağımız, çenemiz, dilimiz, damağımız, dudaklarımız. Bu konuşma organlarının hepsinin hem düzenli hem de birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışması gerekiyor ki söylediklerimiz anlaşılsın, hatta insanlar konuşmalarımızdan etkilensin. Konuşmamız insanlar üzerinde bir ikna yeteneği kazansın. Tanıştığımız insanlar üzerinde ilk intibalarımız önemli biliyorsunuz. İnsanlar ilk anda kılık kıyafetimize, davranışlarımıza ve konuşmalarımıza bakarak bir yargıya varıyorlar. O halde daha ilk dakikalardan itibaren insanlar üzerinde olumlu izlenimler bırakmak gerekiyor. Bunun için öncelikle konuşma organlarımızı eğitelim. Ancak kısa kısa buradan egzersizler vermek yerine bu konuyu bir seri haline getirelim ki daha anlaşılır ve etkili hale gelsin. Yani bütün egzersizleri bir video altında toplamayalım. Takipte kalın. Bu serimizde her videoda yeni egzersizler önereceğim. Yalnız sizden şunu rica ediyorum. Ben genelde videolarımda önce sorunların tespitini yapıp sonrasında yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Yani videoyu ileri alıp direkt egzersizlere geçerseniz hangi sorunu neden yaşıyorsunuz, yapacağınız egzersizlerin faydası ne olacak anlaşılmaz hale gelir. O yüzden lütfen sabırla videoyu sonuna kadar izleyin. İşte isterseniz nefes konusuyla başlayalım. Tam da şu anda nasıl nefes alıp verdiğinizi bir gözlemleyin. Nefes aldığınızda göğsünüz şişiyor, omuzlarınız kalkıyorsa yanlış nefes alıp veriyorsunuz demektir. Bunu zaten biliyorsunuz. Peki bu şekilde nefes alıp vermenin konuşmanıza fazlaca olumsuz etkileri olduğunu biliyor musunuz? Günlük iletişiminizde fazla problem yaşamazsınız çünkü günlük iletişimde hep kısa cümleler kullanırız. Rahat bir ortamdayızdır, arkadaşlarla veya aile bireyleriyle sohbet ediyoruzdur. Böyle ortamlarda yanlış nefes alıp vermenin olumsuz etkilerini çok da fazla hissetmezsiniz. Ne zaman hissedersiniz? Üstlerinizde, yeni girdiğiniz ortamlarda, sesli metin okumalarda, sunumlarda ve topluluk karşısında konuşurken yanlış nefes sesinizde alarm vermeye başlar. Sesinizin inceldiğini, ses tellerinde mukus birikmeye başladığını hissetmeye başlarsınız. Sık sık öksürerek boğazınızı temizleme ihtiyacı hissedersiniz. Böylece konuşmalarınız da öksürükle birlikte kesintiye uğramaya başlar. Bu durum sizi gerer. İnsanların yüzlerindeki sıkılganlıkları gördüğünüzde artık çaresiz konuşmanızın bir an önce sonlanmasını istersiniz.
Yanlış nefes alıp vermek nefes alışverişlerinizin hızlanmasına neden olur. Hızlı nefes alıp vermek kalp atışlarınızı hızlandırır. Bu durum kan akışını hızlandırır, vücuttaki su ihtiyacınız artar. Bu yüzden ağız ve boğaz kuruluğu yaşarsınız. Diliniz dönmez, ses telleriniz gerekli titreşimi sağlamaz. Bunun da sonuçlarını az çok tahmin edersiniz. Ayrıca hızlı nefes alıp vermek heyecanınızı tetikleyeceği için konuşmanıza olan olumsuz yansımaları biraz daha ağır olabiliyor. Yanlış nefes alıp verirken vücudunuzun aldığı şekle bir bakın. Aslında doğallığa son derece aykırı durmuyor mu? Esnek bir kaba, bir balona, bir topa, bir araç lastiğine hava akışı sağladığınızda hep bir genişleme olur. Hava çıkışında da küçülme, daralma gözlenir. Peki nefes alırken biz ne yapıyoruz? Karın bölgesini daraltıyoruz. Yani karnımızı içeri doğru çekip ciğerlerimizin alanını daraltıyoruz. Hal böyle olunca ciğerlerimizin alt kısmına neredeyse hiç hava akışı olmuyor. Oysa ki yapmamız gereken nefes aldığımızda karın bölgesini ve göğüs kafesini genişletmek. Bu şekilde ciğerlerimizin alanını genişletiyoruz ve ciğerler alt loblardan itibaren dolmaya başlıyor. Nefesi verirken karın bölgesine bir daralma yaparak nefesin daha güçlü bir şekilde gırtlak bölgesine ulaşmasını sağlıyoruz. Bu dakikadan itibaren artık sesimiz bizim kontrolümüz altına giriyor ve onu istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Doğru ses çıkarmaya başlıyoruz. Artık sesimiz daha güçlü ve yönlendirilebilir hale geliyor. Biliyorsunuz konuşurken sesimizin tonunu cümlelerin duygularına göre ayarlamamız gerekiyor. Yani gerektiğinde sesimizi yükseltip gerektiğinde düşüreceğiz, hızlanacağız veya yavaşlayacağız. Bunu sağlamak, yani kontrollü ses çıkarmak doğru nefesle ancak mümkün hale geliyor. Doğru nefes alıp vermeye başladığımızda kalp atışlarımız yavaşlıyor. Bu da bizi daha sakin hale getiriyor. Konuşma esnasında gerginliği, heyecanı kontrol etmek mümkün hale geliyor. Ses tonunuz üzerindeki etkilerini de görürsünüz. Peki günlük rutinimiz ne olmalı? Şimdi ilk yapmanız gereken nefes almak değil vermek. Nefesinizi verirken karnınızı içeri doğru çekin. Hatta elinizle karnınızı içeri doğru bastırabilirsiniz. Şimdi nefes alırken karnınızı dışarı doğru genişletin. Nefesi verirken karnınızı yine içeri doğru bastırın, alırken dışarı doğru genişletin. dört beş dakika bunu çalıştıktan sonra güne başlayabilirsiniz. Gün içinde de sık sık bu egzersizleri her aklınıza geldiğinde dört beş dakika yapın. Örneğin iş yerindesiniz, mola verdiniz, hemen bu egzersizi yapın. Yani gün içerisinde sık sık bilinçli bir şekilde nefes alıp verin. Her nefes aldığınızda karnınız şişecek, nefesinizi verirken karnınız eski haline dönecek. Diyafram nefesini alışkanlık haline getirebilmek için bu egzersizi rutine dönüştürmek önemli. Çünkü alışkanlıkları değiştirmek kolay olmuyor. Üzerinde çalışmak, emek harcamak ve bir süre bilinçli nefes alıp vermek gerekiyor.
Eve geldiğinizde sırt üstü uzanıp karnınızın üzerine birkaç kitap koyarak yine aynı şekilde diyafram nefesi alıp verebilirsiniz. Bir de şu tekerlemeyi diyafram nefesi aldığınızdan emin olarak tek nefeste okumaya çalışın. Siz bizim Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan mısınız yoksa siz bizim Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Başarabildiyseniz şimdi de bu tekerlemeyi tek nefeste okumaya çalışın. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür, takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Bu da tamamsa son olarak bu tekerlemeyi de tek nefeste okumaya çalışın. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar, dal kalkar, kantar tartar. Şimdi tekrar diyafram nefesi alıp iki tekerlemeyi tek nefeste okumaya çalışın. Siz bizim Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan mısınız yoksa siz bizim Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür, takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Olmadıysa tekrar edin. Eğer yapabildiyseniz tekrar nefes alıp son iki tekerlemeyi tek nefeste okumaya çalışın. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür, takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar, dal kalkar, kantar tartar. Başarabiliyorsanız üç tekerlemeyi tek nefeste okumaya çalışın. Siz bizim Çekoslovakyalılaştırdıklarımızdan mısınız yoksa siz bizim Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür, takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar, dal kalkar, kantar tartar. Oluncaya kadar tekrar etmeye çalışın. Bu egzersiz diyafram kasınızı zorlayacak, geliştirmenize katkı sağlayacaktır. Bu egzersizleri rutin olarak on beş yirmi gün tekrar edin. Adım adım gidelim. Sonraki videolarımda rutin haline getirmenizi isteyeceğim diğer egzersizleri de paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma desteklerinizin devamını bekliyorum. Diksiyon eğitimi içinse Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.